Selamünaleyküm gençler. Merhabalar. Arkadaşlarımızın bizden talepleri vardı YouTube kanalı açma konusunda. Bana dediler ki Mehmet abi sen bir YouTube kanalı aç. Bu arada ben Mehmet Özgen. Ameraucana Kulüp Başkanıyım. Böyle ilk bir videomuzu çekelim dedik. Biz burada temel olarak Amerikanasları, Americana standartlarını, genetiğini, yumurta genetiğini, yumurta nasıl renklenir, bu konuları ele alacağız, işleyeceğiz, anlatacağız, yardımcı olmaya çalışacağız. Hem kulüp üyelerimize hem YouTube'daki arkadaşlarımıza, isteyenlere böyle bir iş yapacağız. Yapmaya çalışacağız yani. İnsanlara yardımcı olmaya çalışacağız bu hayvanlarla alakalı. Şimdi Amerikanaslar yerden baksanız 2010 yılından beri Türkiye'de var. 2010. Bunların tarihçesi 1978. Yani bizim ülkemize gelmesi 22 sene mi oluyor? 80, 20, 32 yıl. 32 yıl sürmüş bizim buraya gelmesi hayvanların. Tabii biz bunları getirirken 2010 yılıydı. 2009 yılıydı. O araydı. Tam hatırlamıyorum da. 2009 olması lazım. 2009 yılı. 2009 yılından 2020'ye geldiğimiz vakit Amerikanaslar için bayağı bir süreç geçirmişiz burada. Tabii ülkemizin de bu hayvanlar gelesiye kadar belli bir süreçte gelişimi oldu. Süs hayvancılığı ya da Amerikan tavuklarına ilgi alaka çoğaldı biliyorsunuz. Tabii yalan yanlış bilgiler de aktarılıyor insanlara. Tabii işin uzmanı olan bizler Americana Kulüp yönetimidir. Kulüpteki arkadaşlarımızdır. Yani bu konuya hakimler. Bizim burada temel amaçlarımız ırkımız olan Amerikan tavuklarının sizlere doğru bir şekilde aktarılması için bu ilk videomuzu ne yapacağımız için, ne yaptığımızı anlatmak için daha doğrusu size bir video hazırlıyorum şu an. Temel gayemiz bunlar. Kanala abone olup destek vermeyi esirgemezseniz bizlerden daha iyi videolar yapacağız. Belki sizler talepte bulunacaksınız. Bize diyeceksiniz ki yorumlarda ve Mehmet abi siz bunları anlatın. Bu konuyu bilmiyoruz. Ya da iki hayvanı genetiğini nasıl ileri götüreceğiz? Renk eşleşmeleri nasıl oluyor? Gibi talepte bulunabilirsiniz. Biz de sizler talebine göre video hazırlayacağız. Aslında birçok video hazırladım. Ben sizler soru sormadan ama bunları da ileriki dönemlerde paylaşabilirim. Gene siz sorun. Hangisi öncelikli tanıyalım? Nasıl yapalım bu işi?
Bir şey yapalım. Kararlaştıralım beraber. Sizlerin yorumları tabii bilgilenmeniz, nereden başlamak istiyorsunuz? Tabii bize de belli bir rota halinde bir değerlendirme yaptık. Bunları ileriki dönemlerde aktaracağız hepsini sizlere. Tabii bu ırkın gelişimi gerçekten bizim için çok önemlidir. Ameraucana kulüp olarak. Zaten bizim kulübün kurulma amaçlarında kataloglarımızda da yazdığımız her şey ortadadır burada. İfade ediyoruz biz her şekilde kendimizi. Burada da görebilirsiniz. Bunu biz standlarda dağıtıyoruz elden broşür olarak. Muhakkak alın. Yani bu şey elinizde olsun. Arkadaşlar standartlar yazıyor burada. EE'nin standartları. Bu ülke bu hayvan için standartları bayağı uğraşıldı. Tabi EE kitabında yoktu. Geçmişe biraz daha sorgularsanız yani bunlar bizim kulüp olmamız bu hayvanın daha çok ön plana çıkardı. Öyle söyleyelim. Öyle anlatayım da insanlar bilgilensin. Tabi Ameraucanaslar bu ülkede özel hayvanlar statüsünde. Özel hayvanlar statüsünde yarışıyor. Tabi onu da bilin isteyeyim. Yani her ülkede bu hayvanlar yok. Bu hayvanlar özel ülkelerde olan ülkelerde yarışıyor. Tabi nerede var? Bir Amerika'da var, bir bizde var, bir de Kore'de var. Avrupa'nın hiçbir ülkesinde yok. Tabii ki süreçte bizim de verdiğimiz yumurtalar var. Belli yerde, belli aldığım dereceler var. Onları da ileriki şeylerde anlatayım ben size. Bilgi sahibi yapalım. Böyle amaçlı bir YouTube kanalı olacak herhalde. Arkadaşlar talepte bulunduğu için böyle bir şeyler yapacağız. İlk video kısa bitirmek istiyorum. Böyle izleyip yorum yazıp beğeni yaparsanız, arkadaşlarla paylaşırsanız biz kendimizi ifade etmiş oluruz daha rahat. Sizler de ifade etmiş olursunuz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.